Vay. Vay. Ben ne diyorum, neden yorgun ve mutlu uyandım? Dün gece çalışmışız biraz. NORMANDİYA çıkarması yapmışız. <laughs> Ya ilk günden işe geç kaldık ya. Şeycim. Ne şeycim ya? Kızın adını unuttuk değil mi? Hayatım. Hayatım ya. Kız hayatım her şey iyice bağlanır, yapışır, ayrılmaz benden. Bebeğim. Ya bebeğim deme salak. O zaman kız iyice yavşar. Bu sefer atamazsın başından. Bayan. Hadi bayan. Hadi, hadi geldik. Hadi kalk, kalk. Kızım işe geç kaldım, kalk.
Günaydın aşkım.
Ne? Aşkım mı? Ya biz bir gecede o üniteye geldik mi ya?
Hadi sarıl bana.
Sarıl diyor ya.
Siz de almaz mısınız birer tane, kokmuştur.
<laughs> Tabii.
İyi dersler. Bak Allah işine.
Hadi kızım. Hadi kızım. Sen de giyin. Çabucak evden çık kızım.
Ya aşkım keşke bugün pazar olsaydı. O zaman bütün gün yataktan çıkmazdık, ne güzel olurdu değil mi?
Tabii tabii.
Hadi gel buraya.
Bir dakika geleceğim. Sessiz düşüneceğim. Şimdi kahvaltıyı burada etmem. Giderim iş yerinde ederim. Poğaça, börek çok güzel. Otobüse binmem, <laughs> dolmuşa binerim. Hatta otobüs durağına yürümem, otobüs durağına koşarım. Otobüs durağına uçarım. Bu nereden baksan bana 8-9 dakika kazandırır. Tabii ya, çok güzel. Allah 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 Allah. Allah Allah. Allah Allah. Lan salak. Ya eniştemle ablam aşağı inip bu çocuk ilk iş gününde kalkmayacak. Hadi gel bunu uyandıralım derlerse. Eve gizlice kız attığımı fark ederlerse ne olacak? Ya ne olursa olsun be kardeşim. Tabii hayatta bazen risk almak gerekiyor. NORMANDİYA çıkarması. Allah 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 Allah. Gel. Bunlar kimin? Kimin bunlar? Kimin?
Ablam! Kızım kalk kalk kalk.
Ne oluyor aşkım ya?
Ne oluyor aşkım ya? Ne oluyor? Kızım bir birlikteliğimizin daha sonuna geldik. Çabuk üstünü giyin. Ablam burada olduğunu öğrenirse bitirir beni. Hadi giyin onun üstüne geçir. Şunu. Geliyorum. Birazdan. Kızım giysene çabucak. Kızım ne yapıyorsun? Ayakkabını düzeltiyorsun. Makyaj da tazele bari. Dur nereye gidiyorsun?
Çıkışa gidiyorum.
Biz dün oradan mı geldik?
Hatırlamıyorum, sarhoştum.
Biz dün buradan geldik. Derenenen işte benim gizli tünelim. Anladın mı? Bak şimdi güzelim. Buradan dümdüz devam ediyorsun. Ondan sonra yukarıda bir kapak göreceksin. O kapağı açıyorsun 100 metre sonra bir tane geçiş göreceksin. Tam karşında bir otopark var. Oradan binersin bir taksiye gidersin. Bu nedir? Fener. Ne işe yaradığını biliyor musun? Tabii ki biliyorsun. Bununla yolumuzu buluyoruz. Bu feneri de çıkışa koy. Ha bu arada kapıyı kapat, cereyan yapmasın. Hadi canım göreyim seni. Haydi. Kaza mübarek olsun. Haydi çık ya. Hadi git.
İyi aşkım, aramayacak mısın beni ya?
Arayacağım seni, arayacağım. Hadi. Hadi çık canım.
Ya iyi de numaramı almadın.
Almadım ben senin numaranı. Tamam söyle, hemen alıyorum numaranı. Söyle yavrum hadi.
0.
Ay bu kesin yine kulağında Forkman'la uyuyakaldı ha. Ben ineyim de bir bunu uyandırayım.
Ay ben de geleyim ablacığım senle.
Yarcan! Uyanmış işte bu.
Uyandım ablaların en güzeli. Erkenden uyandım, erkenden giyindim.
Günaydın.
Kız, Mor Menekşe. Sen gelir miydin buraya?
Seni işine yolcu etmeye gelmiş.
Ne var? Gelemez miyim?
Hayır, gel tabii, gel gönlümün sultanı da nikahtan önce olmaz diyordun ya.
Yarcan çok ayıp, utandırma beni.
Haklısın. Benim için de önce nikah. Zaten diğer türlüsü bize yakışmaz.
Senin gibisi şu devirde kaldı mı Yarcan? Ablasının canı.
Cüzdanımı alayım hemen çıkayım ben. Geç kalıyorum ben. Ben geç kalıyorum bak.
Şu odanın dağınıklığına bak. Hiç utanmıyorsun değil mi? Ezgi'den de utanmıyorsun. Ezgi sen korkma. Bunlar evlendiklerinde tekrar insana dönüşebiliyorlarmış.
Aman abla boş ver canım.
Yarcan bu sütyen kimin?
Dantel. Cüzdan mı o?
Yarcan. Kimin bu sütyen? He?
Dur bakayım Ezgi'cim yakından. Dur bakayım. Bu sütyen, bu sütyen şeyin ya. Benim.
Senin mi?
Benim sütyenim bu.
Aman Allah'ım. Yarcan. Yoksa sen gay mi oldun?
Ney mi oldu? Ney mi oldu?
Bunu bana nasıl yaparsın Yarcan ya? Yoksa sen beni başka erkeklerle mi aldatıyorsun?
Kızım senin ağzından çıkanı kulağın duysun. Ne şekil konuşuyorsun sen ya? Ne şekil konuşuyorsun? Benim gibi süzme bir delikanlıdan böyle bir yumuşaklık nasıl bekliyorsun ya? Langırt. Kodumu oturturum.
Çarpıntım başladı. Gel oturalım şöyle. Benim libidom düştü galiba. E sıksaydın ya azıcık daha dişini. Yaza evleniyordunuz işte.
Ya abla sen yapma bari ya. İnanmıyor musun sen bana? Benim diyorum bu sütyen.
Yarcan, ne yapıyorsun peki o süt yeni?
Ne yap? Tamam abla, peki. Bunu sen istedin. Biraz canın acıyacak ama, biraz evet canın acıyacak ama bunları söylemek zorundayım. Siz yukarıda, sımsıcak yuvanızda, aile saadeti yaşarken, mısır patlatırken ben burada, bu bodrum katında, bu izbe yerde üşüyorum abla. Üşüyorum. Ve insan vücudunun inanmayacaksın en üşüyen yeri neresiymiş biliyor musun abla? Araştırdım. Kitapları okudum. Meme. İnsan memesi. Benim bu memeciklerim üşüyor. Ve ben bunun içerisine zaman zaman yün, zaman zaman pamuk doldurup göğüslerimi kapatıyorum. Yani ben bu sütyeni ısınma maksatlı, içlik olarak kullanıyorum abla. Evet, içlik.
Ay, ay, ay Allah Yarcan. Vallahi yüreğime indirdim bir araya. Böyle bir gittim gittim geldim.
Ya ben nerelere gittim, nerelerden geldim Ezgi. Yazıklar olsun sana Ezgi. Bana inanmadın değil mi? Yazıklar olsun. Ah.
Aa, affedersiniz, sütyenimi burada unutmuşum da.
Aa, abla gördün mü? Bizim bu dolabın içinde masal dünyasına açılan gizli bir tünel varmış meğerse. O gelen kız da zaten gerçek değildi. Masal dünyasından geldi o. Hani harikalar dünyasını piyasa yapan bir Alice var ya. O işte. Hani yumurta kafa var, duvarın üstünde duruyor. Düşecek mi düşmeyecek mi? Tavşanla kırıştırıyor filan. Görmediniz mi ya, geldi buraya Alice. Bizim...
Allah seni kahretsin.
Çok adisin Yarcan.
Benim tokat hakkımı da atabilirsin.
Sağ olasın ablacığım. Üstelik ben o kadar da poğaça yapıp getirmiştim sana.
Kızım sen iyi misin? Poğaça yok ki bunun içinde.
Evet. Buraya inene kadar sizinkiler hepsini yediler çünkü.
Bak yine 90. Yine 90'a taktı. Geçen sinirlendiğinde de böyle yaptı. Alex gibi oluyor. Tak atıyor 90'a. Sinirlendirip bunu sahaya salacaksın.
Yarcan, kusura bakma, çok canımı çekti. Ne yapıp edip o kızın gönlünü alacaksın, yoksa seni sokmam bir daha bu evden içeri. İnsanın en çok üşüyen yeri neresiymiş göstereceğim ben sana.
Yani 90'a taktı ya. 90'a taktı. Nasıl çıkar ki şimdi burada?
Yarcan!
Allah! Ablam! Ablam! Ablam hadi! Kalk kalk kalk! Çabuk! Kızım kırmızı alarm, kırmızı alarm. Ablam geliyor. Hadi kalk.
Of Yarcan ya, ne oldu bana, neredeyim ben?
Kızım ne oldum dememeli, ne olacağım demeli. Birazdan ablam aşağı indi de seni benim odamda. Dahası benim yatağımda görürse ne olur biliyor musun? İkimiz için de çok feci şeyler olur.
Odan mı? Ya, Yarcan sen bana ne yaptın?
Kızım bağırma. Ablam aşağı inecek birazdan diyorum. Hadi üstünü giyin, tanımıyor musun ablam ya? Çabuk. Hadi kızım hadi. Çabuk çabuk hadi.
Ya Yarcan dur.
Ya yolda giyersin gel. Bak al şunu. Buradan devam ediyorsun, tepene bir kapak gelecek. Ondan sonra kime sorsan gösterir. Haydi bakma bana haydi ya. Ah! Ablaların sultanı ya. Kraliçeydin zaten, bir tacın eksikti. Ona da edinmişsin takmış. Ne kadar güzel olmuşsun abla.
Kendimi yırttım yukarıda Yarcan Yarcan diye, niye cevap vermiyorsun?
Ben de sana 2 dakikaya kadar geliyorum, üstümü giyiniyorum ablacığım diye cevap verdim geri. Gelmedi mi o sana? O cevabım.
Yo, gelmedi.
Pencere açıktı, ters cereyan yapmıştır, ondan gelmemiştir abla. Havalar bir esiyor bir şey oluyor, duruyor.
Senin ablan olduğum için kendimle gurur duyuyorum.
Langırt. Bakmadan 90. Hem de kaleciye attırdım.
Ya Yarcan, yani sen bana bunu verdin ama bunun pili de bitmiş. Ben çok korktum, içerisi çok karanlık, gidemedim.
Ezgi sus Ezgi, sus.
Yarcan, bu kızın ne işi var burada?
İzah edeceğim ablacığım, toparlayayım anlatacağım.
Bir dakika, bir dakika. Rica etsem bana da izah edebilir misin Yarcancığım? Benim ne işim var burada?
Kızım sen ne diyorsun? Aa, senin buraya geldiğinden haberin yok mu? Yarcan seni bayıltıp mı getirdi?
Yok ablacığım. Yani gelirken ayıktım da sanırım sonra bayıldım.
Yarcan ne diyor bu?
Ya abla <laughs> Ezgi'yi bilmiyor musun ya? Konuşuyor işte, ne dediğini bilmiyor ki.
Kızım sen nasıl geldin buraya?
Vallahi ablacığım, hatırladığım kadarıyla biz Yarcan'la buluştuk. O benden özür diledi filan. Sonra yani hani ben dayanamadım. Onu çok sevdiğim için ona bir şans daha vereyim dedim.
Canım ben de seni çok seviyorum. Canım.
Devam et.
Sağ ol ablacığım. Sonra Yarcan ha eve gidelim dedi. Ben de tabii yok yok olmaz nikahtan evvel dedim. O ısrar etti. Ben ama yok yok gelmem ben senin odana dedim.
Benim için de olmaz zaten. Ben de öyle bir şeye müsaade etmem abla. Beni biliyorsun yani.
Biliyorum. Devam et.
Sonra da ama olmaz ben sana bir şey göstereceğim, çok önemli bir şey göstereceğim dedim. Ben de burada göster dedim. Yo burada olmaz illa ki evde göstereceğim dedi. Ben de olmaz dedim filan, öyle yani.
Allah senin cezanı vermesin.
Bir dakika abla. Bir dakika. Önce izah edeyim, dinle. Ondan sonra eğer inanmazsan vur kır parçala öldür beni. Ama dinle. Sen de dinle Ezgi. Çünkü bu anlatacaklarım seninle de ilgili. Ama sakın konuşma lütfen. Biliyorsun abla. Ezgi beni terk ettiği gün bedbaht bir hayatın pençesine düşmüştüm adeta. Uyuyamıyordum Ezgi. Uykularım kaçıyordu. Sağa dönüyorum olmuyor, sola dönüyorum olmuyordu. Ve sonra içki. Tabii. İçki batağı Ezgi. Sınırsız yerli içki. Gelsin şişeler, gitsin şişeler. Lingo lingo şişeler. Ve bir gün, hiç unutmadım bir gün. Yine yatağımdayım, uzanmışım, buhranlardayım, duramıyorum. Kalbime bir ilham çaldı. O ilham bana dedi ki, kalk Yarcan, kalk, resme bir yeteneğin var. Otur tuvalinin başına, renk cümbüşün içerisinden sevdiceğini anlatan güzel bir portre yap. Ben de kalktım, onu betimleyen müthiş bir sanatsal çalışmayı oluşturdum. Ve Ezgi'yi çağırma sebebim abla, ona bu sanatsal çalışmayı göstermek. İşte kanıtı, getiriyorum. İşte abla, sanatsal çalışmam bu. Bu resim üzerinden zaten anlıyorsun. Fırça darbelerinden bir Yarcan kıymık resmi oldu belli bunun. Natürel bir çalışmam bu benim. Gerçekten de gönül gözü diye bir şey varmış abla. İşte.
Yalnız gözleri gerçekten de bana benziyor değil mi abla? Eline sağlık ablacığım.
Gel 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 hadi.
Ya Yarcan ne yapıyorsun sen ya? Bak yine ablanla eniştenle yakalanacağız burada.
Kızım sen bağırmazsan kimse burada olduğumuzu fark etmez. Rahat ol. Hadi otur şuraya. Hadi canım.
Ah, oldu Yarcan.
Ne oldu Ezgi, yatağı mı beğenmedin?
Bak nikahtan önce ben senin yatağına falan girmem. Hatta bu odaya da girmemem lazımdı aslında.
Kızım ben sana çırılçıplak soyun yatağa uzan demedim ki. 2 dakika otur. Bugün olanları izah edeceğim sana. Beni çok yanlış anladın Ezgi ya. Bir de Şu yüzüğü de tak parmağına, mürvetimiz kaldığı yerden devam etsin. Hadi. Hadi kız. Bugün beni çok yanlış anladın be Ezgi. Çok üzdün beni, çok.
Ya Yarcan, Allah aşkına sen ne yanlış anlamasından bahsediyorsun ya? Kızla basbayağı el ele göz göze diz dize oturuyordunuz. Kendi gözlerimle gördüm ben.
Zaten başka neremde görecektin ki aşkım?
Ben gidiyorum Yarcan. Daha fazla burada kalıp senin iğrenç yalanlarını dinlemek falan istemiyorum.
Ya Ezgi Allah aşkına otur şuraya ya. Allah aşkına izin ver anlatayım. Çok büyük yanlış anlaşılma var. Tamam. Bugün ben alışveriş merkezinde kızın elini tuttum. Kabul. Ama sor bir neden tuttum?
Neden tuttun?
Çünkü seninle tekrar evlenebilmek için aşkım.
Ya Yarcan, sen manyak mısın? Benle evlenebilmek için niye gidip başkalarının elini tutuyorsun ya?
Kızım o kız sıradan bir kız değil. O bizim patronun, yani benim eski patronun kızı. Ben pizzacıda tekrar çalışabilmek için o kızı kullanacaktım. Ve böylece baban mürvetimizin önündeki tüm engelleri kaldıracaktı. Bu yüzden ben kendimi feda ettim be Ezgi. Langırt. Dikkat edersen kaleden kaleye. Gördün mü? Amacım kızın duygularıyla oynayıp babasına tekrar beni işe aldırtması için baskı yapmasını sağlamaktı. İşe tekrar girdikten ve sigorta işlemlerim tamamlandıktan sonra onu bir paçavra, kullanılmış bir mendil gibi buruşturup atacaktım. Zaten benim gül goncam dururken ne işim var elin özgür vilisiyle. Ah Ezgi, ah Ezgi. O kadar masum, o kadar ince, o kadar temizsin ki kıyamam ben sana. Haydi bakalım NORMANDİYA çıkartması. Hop. Tarafım ağrıyor ya. Ay. Bak. Ah belim kopmuş, kopmuş.
Günaydın aşkım. Ay.
Bir dakika. Yaptım mı ben bunu gerçekten ya?
Yaptın aşkım.
Yapma ya. İşte insan ne oldum dememeli. Ne olacağım demeli. Tabii dün gece ağır yük kaldırdık, ondan belim kopmuş. Çok kötü ağrıyor.
<laughs> Şakacı şey seni, gel buraya.
Ne şakası ya? Kızım gerçek... Dur! İnsan evladı var senin ya. Bak dün de yapmışsın onu. Dün de yapmışsın. Mızıklama. Kızım dur! Allah aşkına dur bak. Aa! Bak orası...
Gel buraya.
Dur! Zil sesi.
Ay.
Zil sesi duydum bak, mola. Mola. 5 dakika.
Allah! Ezgi arıyor.
Ne? Yarcan! Siz ayrılmamış mıydınız?
Biz ayrıldık. Ayrıldık, sen de gördün. Alışveriş merkezinde attı yüzüğü, ben hop havada kaptım.
Ne diye hala senaryo bu kız?
Ne diye hala beni arıyor? Çok güzel soru. Ne diye? Aa işte. Ne diye hala beni arıyor kız? Unutamıyor. Ne yapsın kız? Unutamıyor. Nasıl unutsun ki benim gibi bir erkeği? Karizma bende. Yakışıklılık bende. Müzikal altyapı bende. Bak. Langırt. Dikkat edersen kaleden kaleye. Hiç bakmadan.
Ay Yarcan, sen gerçekten muhteşem bir erkeksin.
Öyleyim. Kahretsin. Allah kahretsin ki öyleyim. O yüzden kızlar kolay kolay kopamıyor benden.
Ama sen onu kesin unuttun. Sen artık benim erkeğimsin, öyle değil mi Yarcan?
Ya senin ağzın ne konuşuyor aşkım ya? Senin ağzın ne konuşuyor? Tabii ki senin erkeğinim. Özgür bilim benim.
Beni de terk edip onu üzdüğün gibi üzersen ben de seni çok fena üzerim Yarcan.
Vallahi mı? O derece ki yani.
Aman boş ver, bırak şimdi şu telefonu. Hadi, hadi gel, gel buraya, gel buraya.
Hırsım beni korkutuyor. Bir dakika bak. Bak bir şey söyleyeceğim. Bir iki saat bir ara verelim. Ne olur kendime geleyim. Gerçekten çok ağır bir sorumluluğun altına giriyorum. Her defasında çıkmak çok sorun oluyor. Ağır sorumluluktan kastım yorganın ağırlığını kastetmiyorum. Ya anlarsın. Bir dinlenelim durup. Ne o ya? Korkutuyorsun beni.
Gel buraya, gel.
Allah! Kızım yapma. Yapma bak köpekler var. Acıyor, dur dur ulan. Sonra da diyorlar ki pandaların nesli neden tükeniyor? Yapma bak. Ah!
Peki nereden çıkacağız?
Gel. Gel. Tabii ki derenenem. Yarcan'ın gizli metro tünelinden. Karışma, bende.
Yarcan! Bak bütün bunları beni odana atmak için yaptığını çok iyi biliyorum. Ama yemezler canım. Ya hadi ya.
Aşkım ablam bir şey söylüyor galiba.
Boş ver şimdi onu, boş ver şimdi onu yavrum. Bak, bu fenerle yolunu bulursun, tamam mı? Buradan dümdüz 50 metre devam ediyorsun. Kafanın üstüne bir kapak çıkacak. Kapağı aç, ondan sonrası zaten özgürsün. Özgür bilim benim.
Tamam Yarcan bak aşağı geliyorum. Ama çıplaksan filan üstüne bir şey giy, tamam mı?
Hadi yavrum, hadi selametle, haydi.
Yarcan, Yarcan, babamlar bana evlenme teklif ettiğini duyunca çok sevinecekler. 8 yıldır beni evlendirmeye çalışıyorlardı. Kısmet bugüneymiş.
Ya öyle bakmamak lazım olaya da ben sadece ablamın durumunu tasvir etmek adına... Hadi yavrum ben anlatırım sonra sana. Tamam.
Ay.
Babanları şey yapma. Ah! Güzellikler güzelliği benim odama gelmiş. Canım benim, güzelliğe bak.
Ay iyi de Yarcan bu bir kadın sesi.
Evet. Ezgi. Benim içimde ağlayan gizli bir kadın var. Evet Ezgi. Bunu sana itiraf etmek zorundayım. Ben bazı geceler Ezgi, kadın kıyafetleri giyip dolaşıyorum İstanbul sokaklarında.
Bir dakika, bir dakika. Yarcan, ses bu dolaptan geliyor.
Hayatım, bir günde her şeyi itiraf ettirtmek zorunda mısın bana? Ben ruhumu dolaba koyuyorum. Bu dünyanın kirinden daha fazla hırpalanmasın ve lekelenmesin diye dolaba bırakıyorum ruhumu.
Peki Yarcan, bu kadın senin adını nereden biliyor?
Sorunun saçmalığına bak şimdi Ezgi'ciğim. <laughs> Yani benim kendi öz ruhumun benim adımı bilmesinden daha normal ne olabilir? Tabii.
Aşkım ne olur bir itfaiye falan haber ver. Gelip çıkarsınlar beni buradan. Tünel sona doğru çok daraldı. Fena sıkıştım, hiçbir yere kıpırdayamıyorum.
Benim biraz böyle irice ve toramanca bir ruhum var. Ve bana hep aşkım diye seslenir. Ben de ona karşılığında efendim Ruhi'cim derim. Öyle anlaşırız yani. <laughs> Yani. Oo.
Çok adisin Yarcan.
Ama dikkat ettin mi? Bak seninki de direkten döndü. Demek morali bozuk olunca ele yansıyormuş değil mi? Ulan kıvırmaktan belim ayrıldı ya. Yemin ediyorum sabahtan beri.
Yarcan, lütfen gelip yardım et. Aşkım, oksijen bitecek burada. Ölüp kalacağım sonra.
Tamam geliyorum. Özgür bilim benim. Tabii. Şimdi biz o geçidi çıtır ve taş kızlar için inşa ettirdiğimizden dolayı ona dar geldi. Geliyorum, geliyorum.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.